Selamun aleyküm arkadaşlar. Poşetlere sarılı bir kuzu parçası. Ön kol sevgili dostlarım. Hemen çıkartıyoruz. Güzel bir ön kol. Bununla ne yapacağız? Dostlarım bununla parçalama yapacağız. Malum önümüz kurban. Nasıl bir yol izleyelim, nasıl parçalayalım size bunu göstereceğim. Kuzu ön kol üç bölümdür arkadaşlar. İncik kısmı, orta kemik, kürek kemiği. Öncelikle incik kısmını yapacaksınız. Bakın buralar hep kemiktir. Şurada arka arka but gibi değildir incik. O uzar, uzadığı yerden böylemesine gelir. Bakın zaten burada yeri var. Şöylemesine bir çizgi yapacağız bakın. Şöyle kestiğinizde buradan ağrı şimdi göreceksiniz bakın. Gördün mü? Dediğim yere hop şuradan şöyle. Hemen buradan böyle soktun mu işlem biter. İncik. Hemen geldik alt kola. Şey, orta tarafa. Orta tarafı da gene aynı şekilde buradan ağır alabilirsiniz. Aynı e, tavuk pirzola yapar gibi. Şuradan şöyle saplıyorsunuz. Bıçağı hop çekiyorsunuz. Gene aynı şekil. Ve yukarı doğru çektiğinizde şöyle kemiğinden sıyrılır. Gene buradan da böyle vurduğunuzda bıçağı kemiğinden ayırırsınız. Evet. Orta kemik. Geldik en güzel ve en zevkli olan yere. Şimdi kürek kemiği çok artistik bir kemiktir. Burası düzdür arkadaşlar. İç kısma bakan yeri, kaburgalara bakan yeri düzdür. Bunun ortasından şöyle bir çizik atın. Ondan sonra bıçağınız uzun olursa iyi olur. Bunları böyle böyle sıyırın. Artistik olan kısmına doğru geliyoruz şimdi bakın. Kenarlarını şöyle açıyorsunuz. Gene burayı da böyle.
Sonra şu yuvarlak kemiğin etrafını bir güzel tıraşlıyoruz. Hemen şöyle içeri doğru saplayıp şöyle bakın. Şurada bir şurada bir kemik vardır. Şurada bir kemik var. Tam şurada. Tam şu kısımda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın şurada biraz yaklaştırırım videoyu oynarken. Şimdi göstereceğim onu size. Şöyle birazcık orayı kastırıyoruz, açıyoruz. Sonra bunu böyle yatırıyoruz, tamam mı? Şu iki parmak buraya taktığımızda bu eti de böyle tutup böyle çektiriyoruz. Gördünüz mü? İşin artistik kısmı burasıdır. Bakın hiçbir şey kalmadı. Ondan sonra şöyle yavaş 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 çekip kıkırdağından da kurtarıyoruz. Ve olay bitti. Finito. Gördüğünüz gibi kavurmalık harika bir kuzu ön kol yaptık. Bu da size incik her türlü kalır. Kemiği kırmak da çok basit. Şöyle ve bitti. Ve içi ilik. Harika da bir haşlama olur. Bunu da istediğiniz gibi haşlamalara koyabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuzu ön kol işlemeyi gördük bugün. Ee, bunu kasap arkadaşlar tabii ki de daha hızlı yapıyorlar. Daha pratik yapıyorlar. Çünkü kimseye anlatma gibi bir yükümlülükleri yok. Müşteri geliyor on dakikada, on dakika bile sürmeden bir dakikada hemen hızlı bir şekilde verip göndermek zorunda oldukları için çok seri yapabilirler. Biz burada eğitici ve anlatarak yaptığımız için uzun sürüyor dostlarım. Lütfen e, mazur görün. Gevezelik yaptıysam affedin. E, faydalı olduysa da umarım beğenirsiniz. Abone değilseniz de bir abone olursanız mesut bahtiyar oluruz arkadaşlar. Ee, ne diyelim? Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Hadi bakalım, bu kadar kısa bir video.